Bir ondalık kesir sorusuyla yine beraberiz. dokuz bölü sıfır tam onda bir bölü sıfır tam yüzde on bir artı sıfır tam onda üç bölü sıfır tam yüzde otuz üç artı sıfır tam onda beş bölü sıfır tam yüzde elli beş eşitliğini soruyor bize. Öncelikle paydaya bakıyoruz. Bu sayılar birbirine çok benziyor. Bu kısmı öncelikle halletmemiz lazım. Öncelikle hallederken bakıyorum virgüller altta gelecek şekilde olsun diye buralara birer sıfır koyuyorum. Sonuçta bu virgülleri kaldırıyorum şu şekilde. Buradaki işlem benim on bölü on bir artı otuz bölü otuz üç artı elli bölü elli beş oldu. Sadeleştirecek olursam üçe bölersem on bölü on bir etti. beşe bölecek olursam on bölü on bir etti. Bu durumda üç tane on bölü on bir var. Toplarsak burayı paydalara eşit olduğu için on bir yazdım. üç tane on otuz. Demek ki buranın değeri otuz bölü on birmiş. Birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpacağım. dokuz çarpı on bir bölü otuz. Burada da sadeleştirmemi yapayım. Her ikisini üçe böleyim. dokuzu üçe bölersem üç, otuzu üçe bölersem on. üç ile on biri çarparsam otuz üç bölü on bulurum. otuz üç bölü on demek bir virgül kaydır demek. üç tam onda üçtür. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir.